Belediyemiz kültür etkinlikleri kapsamında Ağustos ayı boyunca Beyaz Perde Yıldızlar Altında film gösterimleriyle sosyal mesafeyi koruyoruz, yıldızlar altında buluşuyoruz. Buluşma yerimiz Lüleburgaz Yıldızları Futbol Akademisi Kafeterya Meydanı. Açık havada, yıldızlar altında sosyal mesafeli yeriniz sizleri bekliyor. Renkli Balık filmi 14 Ağustos 2020 Cuma günü saat 21'de. Şimdiden iyi seyirler.
Oynayalım mı?
Şu yarışlara başlayalım artık.
Suyun dışına çıkınca ne gördünüz?
Suyun dışına sıçramanı yasaklıyorum.
Mor gözlü ahtapotun yaptığı gibi mi?
Hay! Sessiz olun!
Şimdi de gülmeyi mi yasaklayacaksın mor gözlü ahtapot efendi?